Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte bir çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. 20 abone çekilişi, yani size 20 kanalda abone olacağım. Nasıl 20 abone kanal, 20 abone olacağım kanaldan. 20 tane Gmail'im var. Bunları nasıl yaptınız derseniz de arkadaşlar 2013'ten beri aslında 3 gün önce bana bir mail geldi ki bu hesapları kullanmıyorsunuz. Bunlar tasarruf alınsın mı? Yani silinsin mi? Baktım hesaplar 2013'ten beri arkadaşlar. Birçok nedenle atmışım arkadaşlar. Mesela 2013'te Clash nedeniyle 3 tane Gmail açmışım. 3 farklı hesapta Super Gameplay'e bağlamışım. O zaman Supercell ID bile yoktu. O hesaplar vardı arkadaşlar. Sonra Clash Royale için 2 tane hesap açmışım. Onlar da kalmış arkadaşlar. Brawl Stars'ta 5 hesap açmışım. 10 tane öyle olmuş. 2013'ten beri 10 tane falan kanal açmışım. Onların hepsi öyle olmuş. Fake hesaplar falan 20 kanal olmuş arkadaşlar. 20 Gmail. Arkadaşlar bu 20 Gmail'in hepsini açtım. Telefon biraz kastı, evet. Hepsi teker teker kendi kanalıma abone oldum. <laughs> 13 abone birden geldi. 7'si önceden duruyordu da 13 abone ama birdenbire geldi. Neyse. Oğlum kasıyor lan. Ha. İşte şimdi ben dedim ki ben de 2000 abone özel size 20 abone yollayayım arkadaşlar. Yani tek bir kişiye de yollamayacağım. Bak mesela birinci seçtiğim kişiye 20 abone, ikinciye 10 abone, üçüncüye 5 abone yollayacağım arkadaşlar. Hatta birkaç kişi olursa mesela 98 abone, 100'e 100 aboneye 2 abone falan kalmış. Onlara dakikasında yollayacağım 2 aboneyi. Mesela 99 abone, 100 aboneye 1 abone. Abone olurum ya. Parayla değil ki bedava. Canım istemiyorlar ya. Öyle olurum. Neyse. Çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Bu çekilişi katılmak için arkadaşlar söyleyeceğim ama ilk önce bir şey söyleyeceğim. Bu çekiliş bir hafta sonra açıklanacak. YouTube'da canlı yayında açıklayacağım bunu. Bir hafta pazar günü bugün. Gelecek haftanın bugünü. Bu çekilişe katılmak için de yorumlara katılıyorum yazıyorsunuz. Bu kadar. YouTube'da gelecek hafta nasıl yapacağımı açıklayacağım. Bugünlük benden de bu kadardı. Bay bay. İyi günler, oyunlar.